Her şeyden nefret eden ülke, Türkiye ve nedenleri. Çocukluğumuzdan itibaren pek çoğumuz, insanlar tarafından sevilmediğimizi hissettik. Sürekli olarak bizden daha başarılı olanlarla kıyaslandık. Ailelerimiz, öğretmenlerimiz, çevremiz, hep o daha başarılı, sen neden yapamıyorsun diye sorular sorarak bizi karşılaştırmaların ağır yükü altında büyüttü. Her zaman daha iyisi, daha fazlası istenen bir çocukluk yaşadık. Başarıya ulaşmanın sonu gelmedi. Ne yaparsak yapalım asla yetmedi. Hep daha fazlasını başarmamız beklendi. Sürekli daha iyi olmamız gerekiyordu. Bu gölgenin altında büyüdük ve o karşılaştırmaların ağırlığı bugün bile üzerimizden kalkmadı. Şimdi, yetişkin birer birey olarak hayatlarımızda görüyoruz ki, o yıllarda kazandığımız değerler sadece paraya indirgenmiş durumda. Artık bilginiz, emeğiniz, çabanız umursanmıyor. Tek bir ölçüt var. Para. Paranın olmadığı yerde başarı yok, saygı yok, takdir yok. Bu durum, toplumun her kesiminde açıkça kendini gösteriyor. Maddi kazanç, en temel başarı kriteri haline gelmiş durumda. İnsanların büyük çoğunluğu, artık sadece paraya göre değerlendiriliyor. Paranın olmadığı yerde statü de yok, saygı da. Her şey maddi güç üzerinden şekillenir hale geldi. Bugün toplumun en çok ilgisiz kaldığı, sürekli çatışma içinde olduğu alanlar, siyasetten spora kadar her yerde bu düzenin bir yansıması. Siyaset sahnesinde her gün kavga, kaos, çekişme izliyoruz. Siyasetçilerin tartışmaları bitmiyor. Halk sürekli bu kavgalara maruz kalıyor. Futbolda bile artık sporun rekabet ruhundan çok, düşmanlıklar hakim. Takımlar, taraftarlar arasında durmadan atışmalar, gerilimler yaşanıyor. Oysa futbol eğlenmek, keyif almak için var. Ama biz onu bile kavga alanına çevirdik. Tüm bu olumsuzluklar, insanların ruhunu yıpratıyor. Her gün bu çatışmalarla iç içe olmamız bizi derinden etkiliyor. Ve iki bin on sekizden sonra toplum olarak içten içe yaşadığımız o büyük değişimi hissettik. iki bin on sekizde, Türkiye'de toplumsal değişimin en belirgin yüzlerinden biri, rap müziğin farklı bir yöne evrilmesiyle yaşandı. Ancak bu evrim, müziğin derinliğinden ya da içsel öfkeyi, hayal kırıklığını dile getirmesinden kaynaklanmadı. Aksine, bu yükseliş, tamamen yüzeysel ve popüler kültürün dayattığı bir dönüşümün parçasıydı. iki bin on sekizde Ben Fero gibi isimler, rap müziği neredeyse bir mizah unsuru haline getirerek YouTuber'larla, TikToker'larla takılmaya başladı. Bu sanatın içeriği ve derinliği bir yana bırakıldı. Rap, dalga geçilen bir formata dönüştü. Özellikle Ben Fero, mizaho içeriklerle, TikTok'ta yayılan basit ritimlerle, rap müziği bir şaka haline getirerek ünlendi. Aslında sanata katkı sağlamayan bu süreç, tam tersine negatif etkileşimlerle büyüdü.
Dalga konusu olmak bile bir strateji haline geldi. İnsanlar bu rapçilere kızdıkça, eleştirdikçe bu isimler daha da ünlendi. Nefret, beğenmeme ve eleştiriler bile onların cebini doldurdu. Şimdi birçok rapçi, bu yolu takip ederek neredeyse rap'in ruhunu yok etti. İçeriksiz, basit, anlamsız şarkılar yaparak, sırf nefretten aldığı etkileşimlerle büyük kazançlar elde eder hale geldi. Bu dönemde, özellikle iki bin on sekizde ekonominin büyük ölçüde bozulması, insanların sinirlerini daha da germişti. Kriz sadece cepleri boşaltmadı. Aynı zamanda insanların ruh halini de derinden etkiledi. Hayat pahalılaştı, işsizlik arttı, kazandığımız para anında eridi. Marketlerdeki fiyat etiketleri sürekli değişiyordu. Her alışverişte daha da artan fiyatlarla karşılaşıyorduk. Kira fiyatları, temel ihtiyaçlar, ulaşım masrafları hızla yükseldi. İnsanlar ay sonunu getiremez oldu. Bu dönemde iş yerlerinde maaşlar aynı kalırken, enflasyon her geçen gün yükseldi. Yıllarca çalışıp emek veren insanlar, aniden fakirleşti. Önceden rahat bir hayat sürebilen orta sınıf bile ekonomik zorluklarla boğuşur hale geldi. Ekonomik kriz, sadece cebimizi değil, ruhumuzu da boşalttı. İnsanlar geleceğe dair umutlarını kaybetti. İş bulmak zorlaştı. Geçim sıkıntıları arttıkça toplumsal huzursuzluk büyüdü. Paranın sadece yaşam standardını değil, aynı zamanda itibarımızı da belirlediği bu dünyada, ekonomik çöküş insanları daha da sinirlendirdi. Yıllarca emek verip, işinde başarılı olan biri bile, maaşıyla ancak hayatta kalabiliyordu. Bu durum, toplumsal dengenin bozulmasına neden oldu. İnsanlar birbirine daha tahammülsüz, daha sinirli hale geldi. Bir yandan ciddi bir ekonomik krizle boğuşurken, diğer yandan iğrenç rap şarkılarıyla büyük paralar kazananları görmek, toplumun sinirlerini daha da bozan bir tablo yarattı. Bu zorlu ekonomik koşullarda, siyasete ve futbola olan ilgi her zamankinden daha fazlaydı. Siyaset, toplumun ana tartışma konularından biri haline geldi. Ancak bu ilgi, yapıcı bir şekilde değil, daha çok kaos ve kavga üzerinden ilerledi. Siyasetçiler arasındaki kavgalar, tartışmalar bitmek bilmedi. Her gün ekranlarda, gazetelerde, sosyal medyada yeni bir siyasi polemik izledik. İnsanlar da bu kavgaların bir parçası haline geldi. Taraflar arasında büyük bir bölünme oluştu. Her kesim kendi tarafını savunurken, diğerini eleştirdi. Siyaset artık çözüm üretme, toplumu bir arada tutma amacı taşımaktan uzaklaşmıştı. Aksine, toplumdaki bu gerilimi daha da tırmandıran, kaosa sürükleyen bir alana dönüştü.
Futbol ise bir diğer büyük rekabet ve kaos alanı oldu. Eskiden eğlence ve spor amacı taşıyan futbol, artık taraftarların ve takımların sürekli kavga ettiği bir arenaya dönüştü. Her maç, her turnuva bir gerilim kaynağı haline geldi. Taraftarlar arasında yaşanan kavgalar, maçların sonucu kadar konuşulur oldu. Siyaset ve futbol, insanların günlük hayatlarındaki stresin en çok yansıdığı alanlar haline geldi. Sürekli bir çatışma, sürekli bir kaos vardı ve bu durum, toplumun genel ruh halini daha da kötüleştirdi. Sonuç olarak, iki bin on sekizden itibaren yaşanan ekonomik zorluklar, anlamsız içeriklerin popülerleşmesi, siyasetin ve sporun sürekli kaos üreten yapısı, toplumu derinden etkiledi. İnsanlar hem maddi hem manevi olarak büyük bir çöküş yaşadı. Bu çöküş, her geçen gün daha da derinleşiyor. İnsanlar artık ne mutluluğun, ne huzurun, ne de umudun ne demek olduğunu hatırlamıyor. Son yıllarda yaşadığımız değişimlerin bir diğer önemli boyutu ise, sabah programlarında sıkça gündeme gelen vahşet olaylarının toplumsal ruh halimizi nasıl etkilediğidir. Her sabah televizyonlarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan, şok edici ve dehşet verici haberlerle karşılaşıyoruz. Bu olaylar artık sıradanlaşmış durumda. İnsanların hayatını kaybetmesi, haksız yere mağdur olanların hikayeleri, toplumun karamsar ve çaresiz bir halde yaşamasına neden oluyor. Artık mutluluğun ne demek olduğunu unuttuk. Bir zamanlar sadece basit bir mutluluk kaynağı olan anlar bile, bu korkunç olayların gölgesinde kaybolmuş durumda. Son dönemde, geleneksellikten modernizme geçiş sürecindeyiz ve bu geçiş, toplumsal tartışmalara da yansıyor. Kimse kendi anlayışı üzerinden seviyeli bir tartışma yapmak yerine, kendi görüşüne sahip olmayanları bir hiç olarak görme eğiliminde. Bu durum, sağlıklı bir diyalog ortamını imkansız hale getiriyor. Ne yazık ki insanlar arasında köprüler yerine duvarlar örülüyor. Herkesin farklı bir bakış açısına sahip olduğunu kabul etmek, birey olarak kendi gelişimimiz ve toplumsal ilerlememiz için hayati önem taşıyor. Ayrıca, stres atabileceğimiz yerlerden biri olan oyunlar da, bir başka sıkıntılı alana dönüşmüş durumda. Önceden bir kaçış noktası olan oyunlar, şimdi sadece küfür ve haksız rekabetin olduğu bir platform haline geldi. İnsanlar, bu alanda dertleşmek yerine, daha fazla sinirlenmekte ve kavgaya tutuşmakta. Oyunlar artık bir eğlence değil. Burada kendi hüsranlarını, mutsuzluklarını, hayal kırıklıklarını yansıtmakta. Kendi özgürlüklerimizi geliştirmediğimiz, sadece nefret ettiğimiz alanlarda yaşamaya çalıştığımız bir dönemdeyiz. Ekonomik durum aniden çakıldı. Herkesin durumu kötüleşti. İşsizlik oranları arttı. Alım gücümüz düştü ve geçim sıkıntısı her geçen gün daha da büyüdü. Herkes artık ne yapacağını bilemez bir halde. Para kazanmak için daha fazla çalışıyor. Ama kazandığımız para asla yetmiyor. Birçok insan, iş bulabilmek için çaresizlik içinde yeni fırsatların peşinde koşuyor. Hukuk sisteminde adalet arayışımız sonuçsuz kalıyor.
Haklarımızı savunmak, insani olarak sevilmeyi istemek bile hayal oldu. Tüm bunların sonucunda, insan olarak yaşamak, sevilmek, anlayış görmek ve mutluluğu yakalamak istediğimiz, bu dünyada kaybettiğimiz değerleri geri kazanmak için bir araya gelmemiz gerekiyor. Toplumsal bir dönüşüm ancak birliktelikle mümkündür. Belki de bu karanlık günlerden kurtulmak için, insan olarak birbirimize sahip çıkmalı. Daha çok sevmeli, anlamalı ve destek olmalıyız. Hayatın ne kadar kıymetli olduğunu unutmadan, değerlerimize sahip çıkmayı öğrenmeliyiz. Yaşamak, sevilmek ve anlamak için bir araya gelmenin zamanıdır. Toplum olarak, geleneksellikten modernizme geçerken, daha fazla empati göstermeli ve farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görmeliyiz.